İhale Radar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Balıkesir Edremit ilçesindeki ihaleyi inceliyor olacağız. Hemen ihaleye geçelim. İhale Edremit merkezde Gazi Celal Mahallesi'nde yer almakta. dört yüz altmış ikiye beş parsel. İmar durumu evet, toplu konut alanı olarak geçmekte. yetmiş metrekare. Ee, şurada e, bir evi e, hani sınır içinde kalıyor mu kalmıyor mu onu bilemedim. Parsel sorgularına daha detaylı bakacağız elbet. Burada zaten içerisinde bir yapı gözüküyor. Yani belki bu kiremit dokusu, bu kiremit dokusu oraya da hakim olabilir. Burada e, büyük bir ihtimal e, bu kiremitler benim dediğimdedir. Yani bu parselin kendi içerisindedir büyük bir ihtimal. Ben şuradan buradan yaşam var mı yok mu bilmiyorum ama şurada bakın e, plastik bir boru var. E, burada bunun olması bu genelde e, günümüzde hani on on beş yıllık bir mevzu bana göre. Hani e, bu yüzden buralara veya yirmi yıl olsun buralara yeni gelmiş bir şey. Yani burada bir yaşam olabilir veya yakın zamanda yaşanmışlık olabilir. Lafı çok uzattığıma inanıyorum. Teminat bedelinden bahsedeyim. iki yüz on bin yüz yirmi T L gibi teminat bedeli var. yetmiş metrekare olduğunu söyledim. otuz gün gibi bir süre var. E, bu süreyi çok iyi değerlendirin. İmar hakkında çok güzel araştırmalar yapın. Hani ona göre değerlendirmenize fayda var. Parsel sorgumuza geldiğimizde Edremit burada kalıyor. Yer burada zaten görüyorsunuz parseli. Denize olan uzaklığını az çok kestiriyorsunuz. Şöyle gelelim. Biraz büyütelim. Bakın burada da e, diğer e, hani kiremit dokusunu göremiyorum. Buradan Google'dan da tekrar bakabilirsiniz. Şimdi bakın bir kiremit dokusu geldi. Hatta şöyle yapayım bakın. Bak sıfırladım. Bak kiremit dokusu şurada kaldı. Fark ettiyseniz. Neyse konumuz tam anlamıyla bu da değil. Biraz daha yakınlaşacağız şimdi buraya. Burada yatırımlı olarak düşündüğümüz için etraflarında ne var ne yok bir bakmakta fayda var. Ben daha önce e, bakmadım. Sizle beraber bakıyorum. Buraya neler yarayabilir? Bu, burası yarayabilir mesela. Şu taraf yarayabilir.
Yani bunlar birleştiğinde güzel bir yatırımlara dönüşebiliyor. Atıyorum buranın fiyatı da öyle ahım bir teminat bedeli yok. E, burayı hani kendi bütçenize göre onun akabinde hani e, ileriye dönük yatırım olarak düşünebilirsiniz. Ben burayı gördüm. Şöyle söyleyeyim, hani vakit el verse buralar araştırılabilir. Yani güzel bir getiri potansiyeli var diyebilirim. Tabii ihalenin bittiği e, tepe noktası da önemli. Yani her ihaleyi kazanacaksanız diye bir mantık yok. Girmeden önce bir kriterlerinizi, fiyat skalanızı belirlemenizde fayda var. Genelde bunlar e, müteahhitler bile buralara giriyor olabilir. Ama önemli olan nasibinizi denemeniz. Şimdi e, şöyle yapmayın. İşte burayı müteahhit deniyor. İşte müteahhit alır. Burayı bize kalmaz. Öyle bir şey yok. Bunu kafanızdan silin. Yani nasip denen bir şey var. Siz buraya nasibinizi kovalayacaksınız. Hani öyle buraya müteahhit girer, burayı zenginler alır, alır diye bir şey yok. Bu bir fiziki ihale. Gidersin, bir bakmışsın tek başına sen varsın. Hiç bilemezsin. Bunlar böyle bir şey. Veya girecek kişilerin işi çıkabilir. Sen sadece ne yapacaksın? İhalenin günü belli. Tamam. Kendini buna göre programlayacaksın. otuz gün var. Sen buna göre araştırmanı yapıp buna göre programla, sonra Allah kerim. Bir de eğer müsaitlik durumuna göre ihale olacak yere ihaleden saatlerce önce gitmenize gerek yok. Ama birkaç gün önce, bir hafta önce falan o, o tara yani oraya bir gidin, tamam mı? Eğer mümkünlüğünüze göre orayı bir görebilirseniz görün, tamam mı? Ee, yani ilk defa o ihale salonuna girmeyin. Lavabosu ne tarafta, ihale gireceğiniz yerin, ondan sonracığım ne var ne yok. E, acı olduğunda simiti nereden yiyebileceksin, çayı nereden içebileceksin. Bunları e, bunları bilerek gideceksiniz. Tam ihaleye gelip ya m, tuvalet nerede? Tuvalet ihtiyacım var demeyeceksin. Sen oranın ben ev sahibiyim diyeceksin. Anlatabildim mi? O rahatlığına kendine ve çevrene vereceksin. E, bu şekilde olursan e, psikolojikmen artı bir puan önde olursun. Diyeceksin ki ne saçmalıyorsun? Bunun ne önemi var? Sen eğer bu başına gelenler olabilir. Eğer bunun acemiliği atamazsan bu ihalede, tamam mı? İstediğin stratejiyle gidemezsin. Atıyorum bakın burada bir tahmin edilen fiyat var. Bunun bir getiri potansiyeli olacak, araştırmış olacaksınız ya. Bu tahmin edilen fiyat Yani bu son nokta değil. Buranın getiri potansiyeli yüksek olduğunda ne yapacaksın? Burayı kırıp geçeceksin. Bu örnek mecazen, yani bu başka ihale olur, o ihale olur. Bu mecazen bir örnek. Burada e, ihale yerine mutlaka birkaç gün önce gidin. Bir de o ilk ihaleye saatler önce gitmeyin. Bakın saat kaçtaymış ihale? on birdeymiş. on kırk, on elli, on elli tehlikeli olabilir belki. on kırk, on buçuk. Ee, bu anlattıklarımda yanılma paylarım olabilir. Kendi araştırmalarınızı yapın. Ben buraya e, yani bir yatırım potansiyeli gördüğüm için size aktardım. Ee, yani dediğim gibi mutlaka bir yanılma payım olabilir. Ee, burayı alırken hani çeperler dönemleri gidin görün. Hani kafanıza yatarsa alın. Hani ihaleye girin yani. Burada e, yani bir şeyler gözümde parladığı için size ekstra olarak sunmak istedim. Biz ne vizyonumuz? En iyi yatırım ahiret olan yatırımdır. İyi günlerde kalın. Hoşça kalın.